Bu noktada galiba marka olmak ve vizyon yaratmak kavramları da karşımıza çıkıyor. Yani o markayı yaratabilmek ve aranan bir marka haline gelebilmek ve o markanın temsil ettiği bir vizyona sahip olmak, o vizyonla bütünleşen bir marka haline gelebilmek.
Olabilir. Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Bunu başarmak için neler yapmak lazım acaba?
Tabii e, o kadar önemli ki e, baktığımızda e, öncelikle biz pazardaki rekabet yapısını analiz ettiğimizde biz şunu görüyoruz. Eğer siz bir işletme olarak alanınızda tanınan, güvenilir, tercih edilen bir marka değilseniz rekabet koşullarında belki çok sert bir ifade olacak ama çok bir şey ifade etmiyorsunuz ve tek bir silahınız var: düşük fiyat.
Hı hı. Evet.
Ama ancak evet ucuza mal satmak bu durumda da tabiatıyla en azından mevcut kaliteyi koruyamamak durumunda kalıyorsunuz.
Ucuza mal üretmek. O zaman da kaliteyi mi düşürüyorsunuz? Hı hı.
Çünkü kaliteyi arttırmak için yatırımlar yapamıyorsunuz. Niye? Çünkü karlı çalışamadığınız için. Ancak e, eğer e, piyasada tüketiciler üzerinde, pazarda güvenilir bir marka isek, tüketiciler bu durumda o markaya e, gönüllü olarak yüksek bir bedeli ödüyorlar. Ve bu da bizim çok daha yüksek karlılıklarla çalışmamızı sağlıyor.
Böyle bir psikoloji de var tabii, yüksek fiyatı yüksek olan malın daha kaliteli olduğuna dair bir e, inanış diyelim ya da işte bir davranış biçimi.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Doğru mudur, haklı mıdır tüketici bu psikolojisinde?
Şöyle düşünmek lazım.
Her zaman ya da.
Tabii ki çok e, stratejik bir nokta ifade ettiğiniz konu. Tüketici açısından baktığımızda biz psikolojik fiyatlandırma olarak özellikle de bu konuyu ele aldığımızda tüketicilerde, tüketici davranışları açısından her zaman yüksek fiyat, yüksek kalite ilişkisini tüketici de kuruyor.
Hı hı.
Ancak yüzyılımıza baktığımızda bu yine devam etmekle birlikte çağımızın müşterisinin e, aradığı özelliklerden bir tanesi e, yüksek fiyatlı bir ürünü, yüksek e, gelir düzeyine hitap eden e, bir e, dünyaca tanınmış bir marka ürünü dahi uygun maliyetlerde almak istiyor. Yani rekabette öne geçen firmalar ki bir anlamda eğer bunu artık ifade etmek gerekiyorsa çağımız bir değer çağı ve müşteri değeri yaratan firmalar tercih ediliyor.
Hı. Hı hı.
Ve bu anlamda biz pazarlamayı da değer pazarlaması diyoruz. İşte Türkiye'deki KOBİ'lerin değer pazarlaması yapabilmeleri için tüketicilere yüksek kalitede bir ürünü beraberinde yüksek bir hizmetle, yani yüksek bir satış sonrası hizmetle ve uygun maliyetle tüketiciye sunmaları gerekiyor. Yani aynı anda ürün kalitesini artırırken beraberinde verdiğiniz hizmet kalitesini arttırmak ve tüm bunları yaparken de bunların müşteriye olan maliyetini indirmek durumundasınız.
En ucuza indirmek.
Ve bunu peki nasıl başaracak diye işletmelerimize eğer bir yol göstermek gerekirse böyle bir programda, burada önemli olan işletmelerin operasyonel etkinliği. Yani Türkiye'de firmaların, özellikle KOBİ'lerin kendilerini sorgulamaları gereken nokta, operasyonel açıdan ben ne kadar etkin bir firmayım?
Neyi kastediyoruz tam anlamıyla operasyonel etkinlik derken?
Burada çok e, anlamlı bir şekilde eğer bunu açıklamak gerekirse burada kastettiğimiz nokta firmanın rakiplerle aynı girdiyi kullanıp daha fazla çıktı üretmeyi başarabilmesi gerekiyor.
Yani aynı belki maliyetleri kullanıyoruz, aynı girdileri kullanıyoruz ama daha fazla çıktı üretebiliyoruz. Bu neyle mümkündür? Operasyonel açıdan süreçlerin iyileştirilmesi, süreçlerin daha verimli, daha etkin bir hale gelmesi. Ve biz ancak bu değer çağında müşteriye uygun ürünü, uygun fiyat, doğru tanıtım stratejisi ve müşterinin istediği yer ve zamanda ürünü müşteriye sunmakla yaratabiliriz. Ama tüm bunları yaparken de bu hizmetlerin müşteriye olan maliyetini indirgemek durumundayız. Yani şöyle ifade etmek gerekirse kısaca, rakiplerden daha kaliteli bir ürünü müşteriye daha uygun maliyetle sunmayı başarabilmeliyiz. Müşteri bu tür firmaları yüzyılımızda tercih edecek.
Evet, zor, kolay değil. Yani hakikaten çok ciddi bir rekabet ortamı var.
Kesinlikle bu yüzyıl hiç, hiç, hiç kolay değil. Evet, evet.
Her firmanın, her sektörün kendine ait zorlukları var. Belki coğrafi anlamda da e, avantajlı dezavantajlı durumlar var gibi algılanıyor olabilir. Örneğin bizim yine e, özellikle hedef izleyici olarak seçtiğimiz e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, üretim yapan KOBİ sahipleri ya da oradaki iş sahipleri ya da iş kurmak isteyenler, yani o bölgede yaşayanlar adına coğrafi koşulların olumsuz etkileri olduğu gibi bir tez var. Belki bunu ortadan kaldırmak e, için neler önerebilirsiniz diye sorayım son olarak size.
Çok doğru. E, baktığımızda e, geçmişe dönük olarak yine yirminci yüzyılın şartlarına baktığımızda e, burada e, hakikaten e, Türk müteşebbisleri, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki müş, e, müteşebbisler e, düşüncelerinde haklıydılar.
Hı hı.
Hakikaten e, olumsuz, zor coğrafi koşullarla e, evet, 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 lojistik destek açısından, üretim açısından, pazarlama açısından ciddi sıkıntılar.
Ulaşım zordu, işte lojistik sıkıntılıydı.
Ancak yüzyılımıza baktığımızda biz bu yüzyılı tanımlarken yine kullanılan ifadelerden bir tanesi ekonomi için sınırsız bir ekonomi. Sınırların kalktığı bir ekonomi. Yani siz asla bulunduğunuz coğrafyayla sınırlı değilsiniz.
O bölge için yatırım yapmıyorsunuz.
Kesinlikle ve buradaki en önemli noktalardan bir tanesi sınırsız bir ekonomiyi yaratan teknoloji ve bu teknolojinin arkasında yatan en büyük belki de ivmeyi sağlayan güç de internet. Ve internet e, bir yeni bir dijital çağ açtı ve siz internetle tüm dünyaya ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yine bir internette açacağınız bir web sayfasıyla, bir e, işletmeniz için açacağınız bir e, web sayfası üzerinden satışları gerçekleştirebilmeniz, hatta dünyaya satabilmeniz mümkün.
E-ticaret, değil mi? Burada da bir takım kaygılar var kuvvetle muhtemel. Yani işte bilgisayara uzak olmak, internetle çok da tanışıyor olmamak, çok da bu işi bile biliyor olmamak, çok iyi becerebiliyor olmamak gibi. Belki bir uzmandan mı yararlanmak gerekir? Yani işletme sahipleri evet bilemiyor olabilirler. Bir web sayfası nasıl oluşturulur, işte oradan e-ticaret nasıl yapılır ama bir uzmandan yararlanılabilir gayet e, rahatlıkla herhalde.
Çok haklısınız. Olması gereken de kesinlikle bu. Özellikle e, Türk müteşebbislerinin e, belki de yine yanılgılarından bir tanesi bu. E, özellikle müteşebbisler, e, yöneticiler e, işletmelerinde her türlü e, detayla, e, her türlü küçük detayı dahi e, yönetmekle kendilerini sorumlu hissediyorlar.
Evet.
Hiç böyle bir duruma kesinlikle gerek yok.
Bizdeki aile şirketi geleneğinin bir uzantısı bu ne yazık ki.
Evet, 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 evet. Yani e, bir anlamda benzetecek olursak bir armatöre, e, aslında müteşebbislerimiz birer armatör ama onlar uzak yol kaptanlığına soyunuyorlar.
<laughs> Evet, doğru.
E, aslında o uzak yol kaptanlığını e, yapacak yetişmiş e, insan gücü var e, ve onların görevi de hakikaten o gemiyi belirli bir limana zamanında e, ve istenilen şekilde ulaştırabilmek. Sizin e, bir e, armatör olarak burada yapmanız gereken yeni gemileri nasıl satın alabilirim? Yani yeni pazarlar nasıl bulabilirim? Yeni pazarlar nasıl geliştirebilirim?
Hı hı. Gerekli görev dağılımını yaparak kendi işletmeniz içinde
Yapabilmek. Evet, evet ve bu konuda da e, yaşadığımız çağda özellikle gençler, biz onları dijital kuşak olarak nitelendiriyoruz.
çok daha ilerideler.
Onlar çok daha ilerideler ve bu genç, e, özellikle Türkiye'nin çok iyi bir genç nüfusu var, eğitimli bir nüfusu var. Bu genç nüfusu istihdam etmek suretiyle onların internete olan yakın ilgisini ve e, başarılı kullanmalarını, becerilerini e, kullanarak onlardan yararlanmak suretiyle işletmeler e, e-ticaretten çok yoğun bir şekilde yararlanabilirler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sohbetin sonuna geldik ve de çok şey öğrendik gerçekten. Pazarlamanın bildiğimiz anlamının dışında çok farklı bir anlamı olduğunu ve de bir işletme için ne kadar önemli olduğunu ve bu rekabet ortamında artık müşterinin, tüketicinin odaklı pazarlama tekniklerinin geliştirilmesini öğrendik ki çok da önemli işletmeler için.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için tekrar size.
Ben sizlere çok e, teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler.
Mersi.
Evet, bu hafta da programımızın sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Programımıza konuk oldukları için Türkiye Genç İş Adamları Derneği Başkanı Yardımcısı Sayın İlhami Fındıkçı'ya ve Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Üretim Yönetimi ve Pazarlama Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın Serdar Pirtini'ye çok teşekkür ediyoruz.